Şuralarda ben hareket halindeyken kuşlar e, yol, yollarda ölü olarak şu şekilde bu bölgede şu anda serpiliydiler.
Evet.
Ben de aracımı hemen zaten sağ tarafa çekerek onların hayatlarını kurtarmak için burada çalıştım. Gördüğünüz şu kavşak boylarında, şu demir boylarında her yerde böyle kuşlar seriliydi böyle. Ee, onlar ölü şekilde can çekişiyorlardı. Tabii trafikte de araçlar yoğun şekilde onların üzerinden geçmeye devam ediyordu.
Şu anda temizlenmiş, o izleri kalmamış zaten.
Evet, şu anda zaten e, çok yoğun bir şekilde trafik var. İzlerde kalmamış ama bu bölgenin tamamı kuş ölüleriyle doluydu. Yavaşla, yavaşla. Yavaşla. Hepsi ölmüş ya böyle. Bu toplu kuşlar niye böyle öldü? Görüyorsunuz. Yavaşla, yavaşla. Yavaşla. Yavaşla, yavaşla. Hakan gel, diğerlerini kurtaralım. Toplu kuş intiharı var yolda. Görüyorsunuz hepsi canlı, yarısı ölmüş. Onları toplamaya çalışıyorum. Sebebini bilmediğim şekilde hayvanlar görüyorsunuz. Yolda yüzlerce kuş bu şekilde intihar etti. Nedenini tam olarak bilmiyorum. Kuşların cinsi böyle. Tam olarak hangi cins olduklarını bilmiyorum ama hepsi...
Kenan, bu yolda E beşte giderken ne oldu? Ne çıktı karşına?
Ben e, bu yolda e, tabii kaza var sandım ama araçların birazcık da dörtlülerin yaktığını gördüm böyle.
Kaza var zannettim. Evet.
Ben de tabii ki sağ şeritten devam ettim. E, o anda yaklaştığımda e, bir anda öyle bir panik oldum, bir korkunç bir şeyler gördüm yolda. Çünkü niye? Daha önce hayatım boyunca karşılaşmadığım bir olay. Yüzlerce sığırcık kuşu veya tam olarak cinslerini bilmedim o kuşlar bu arka taraf.
Ne olmuş ona? Araba mı çarpmış ona?
Bunlar burada arabalar çarpmış.
Evet.
Artık gökten bunlar düşüyorlar. Bir şekilde hepimiz biliyoruz bunlar senkronizasyonlu şekilde uçuyorlar.
Evet. Evet.
Liderlerine bir şey mi oldu bilmiyorum ama o anda düşüyorlar buraya. Arabalar çarparak onları ezmeye başlıyor.
Kaç tane vardı tahminen?
Yani tahmin olarak kaba tabirle yüz elli iki yüz tanesi yerdeydi. Tabi bu arada arabayı hemen kenara çektim ben. Kamuoyuna paylaşmak adına belki bir şey olur, belki bir tehlikeli bir durumdur diye.
Sen de üzüldün tabii o anda.
Tabii ben, ben zaten hala olayın şokundayım ben.
Topluyorsun onları orada. Belki canlı var, kurtarır.
Evet, ben zaten e, videoda da görmüş olduğunuz gibi videoyu ben bu alanda çektim. Hemen arabamın arkasında mama olan kartonları indirip Hayvanları toplamaya başladım. Tabii ki kendi can güvenliğimi orada bırakmışım. O arada ben bir tedirginlik, bir panik, böyle yerde hayvanları konuşuyorum.
Evet.
Onu kurtarmaya çalışıyorum, bunu kurtarmaya çalışıyorum. Ama hayvan, araçlar da o arada daha olayın ne olduğunu bilmeyince yere düşünce artık neyden dolayı bir kişi bile bütün sürünün ölmesine sebep olabilir. Ee, yolun ortasına düşmüşlerdi. Sadece ilginç olan benim yani kafamı allak bullak eden sağa sola değil, hepsi şu yolun ortasındaydı. Yani ne karşıya ne bir şey. Hepsi böyle buraya serilmişlerdi böyle.
O kaza ihtimalini güçlendiriyor. Bir arabanın çarpma ihtimali.
Yani araç belki de o şekilde vurdu geçti. Diğerleri de o senkronizasyon bozulunca arada kaldılar. Hepsi de o şekilde liderleri takip edip e, çünkü bunlar dalga şekilde hareket ediyorlar. Öyle. Yani çok, çok üzmüştüm. Çok anlatayım. Yavaşlayın. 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 Yavaşlayın.
Sedat Bıçakçı.
Bu e, Hendek ilçesinde E beş kenarında toplu e, sığırcıklar ölü görüldü, görüntüleri de var. Bu nedir sizce bu olay?
Ya bu doğanın e, hayatın doğal akışında gerçekleşen bir olay. Bütün otoyollarda görürsünüz. Tavşan ölüsü, köpek ölüsü, kedi ölüsü, kuş ölüsü. Aynı şekilde bunlar da sığırcık biliyorsunuz sürü halinde yaşayan bir kuş türüdür. Ve yol kenarında tarlalarda ya- yayılır. Biz yaylım yapar deriz de avcılar olarak.
Evet.
E, yoldan kalkan kuş sürüsüne bir otobüs veya kamyonun dalmasıyla oluşan ölümler bunlar. E, bunun değişik yorumlar var, rivayetler var. Yok avcılar atan var, yok e, işte havadaki zehirlenmeye atan var. Tamamen e, otoyol kazası. Başka bir şey değil.
Yani trafik kurbanı olmuş mu?
Aynen öyle. Aynen öyle. Trafik kurbanı. Bunu başka bir yere çekmenin anlamı yok. Bunlar, bununla ilgili sosyal medyada bir sürü yorum var. Bakıyorum da saçma sapan yorumlar da var. Yok bıldırcın diyen var. Otoyol sıcak olduğu için konan kondu diyen var. Zehirlendi, havada zehir var, zehirlendiler, Covid'den öldü diyen var. Ama tamamen bir e, otoyol kazası, trafik kazası.
Lokal yani çok ba- başka yerlerde, çeşitli yerlerde de görülmesi lazım yani eğer şey olsa.
Her her gün do- otoyolda karşılaştığımız olaydır bu olay. Yani burada sığırcık sürü olarak yaşadığı için sürü olarak uçarlar. Ve e, kuşlardan korunmanın tek yoludur. Sürü olarak uçmaktır sığırcık için. Doğan gibi, atmaca gibi kuşlardan korunmanın yoludur. E, sürü olarak uçtuğu an yola çıkmışlar ve kamyon da bunlara çarpmış. Veyahut otobüs. Büyük bir araç olduğu belli. Ufak araç olsaydı çünkü bu kadar çok ölmezdi. Burada onlarca kuş olduğuna göre büyük bir araç çarptı bunlara.
O da toplu oldukları için bu, bu kadar ölüm fazla oldu.
Tabii ki kalabalık sürüler, sürüler halinde uçar bunlar. Dolayısıyla ölüm de fazla, ölüm sayısı da. Başka bir şeye bağlamanın anlamı yok yani burada bunu.